Evet, haritada bizim belgeyi bulduk. Anatolia yazıyor büyük ihtimalle. Anatolia. Ama bak koca haritada hiçbir şey olmamış. Burası deforme olmuş arkadaşlar. Bursa. Başka ne var? Sivas. Vallahi Sivas var. Erzurum var. Mardin var mı ya? Mardin nerede? Mardin yok.
Nerede basalım?
İstanbul'da bulduk. İstanbul. Konstantinopol, Marmara, Çanakkale, bak Dardanel'miş. Bursa var. Burada bir burada bir olay olmuş. Herhalde bir sinirlenmişler şimdi işin içinde. Öyle bir durum. İşte bir harita daha. Bu sefer daha güzel. Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Güneydoğu, bakın Van, Karadeniz, İç Anadolu. Memleketimizi böyle buraya resmetmişler. Evet, yine bizim bir etkimizi görüyoruz bayraklardan. Osmanlı ve Venedik'teki Midilli Savaşı yanlış anlamadıysam. Evet. Osmanlı bayraklarını burada görebiliyoruz. Bu da Venediklerin işte bir savaşın resmedilişi. Evet, ne demiş? Ottoman kamp diyor, tent, kamp şeyi, çadır şeyi with Voltin Allah yazısı üstünde diyor. İşte Ottoman'ın çadırından çıkmış müthiş bir çadır tenti. Allah yazısı da burada. Bakın, sembolik şeylere aldanmayın.